36. haftanın tartışmalı pozisyonları. Torreira'nın Ramazan Civel'e bir müdahalesi var. Kayarak geldi. Kart çıkmadı. Karar doğru mu?
Torreira burada hakeme itiraz ediyor topa hamle yaptım diye. Hiçbir alakası yok. Topla uzaktan yakından bir teması yok. Gerek sol ayağıyla yapmış olduğu kontrolsüz bir hamlesi var. Sağ ayağıyla da bir süpürmesi var. Ali Şansalan uyarıyor. Ali uyarıya gerek yok. Net bir sarı kart. Karar yanlış.
Szalai Cardozo'ya yaptığı faul sonrasında sarı kart gördü. Karar doğru mu?
Net bir ayağa basma var. Burada da geç gelmiş bir yardım var. Szalai'nin Cardozo'nun ayağına basmasından dolayı dördüncü hakemin yardımıyla verilen sarı kart doğru karar.
Osimhen'in gol attığı pozisyonda Sanchez'in atlama hareketine faul var mı?
Davinson Sanchez'in kolunun Karimi'den kurtulmak için çekerken açıldığını, Atamağ'ın da teması Atamağ'ın yarattığını düşünüyorum. Devam ve gol kararı doğru.
Galatasaray'ın VAR incelemesi sonrasında kazandığı penaltıda karar doğru mu?
Hakemin çözmesini isterdim ama Bilal'den kurtulduğu anda Morata, Bilal'in bir darbesi var. VAR yardımıyla verilmiş olan penaltı kararı doğru.
Eyüpspor'un attığı gol offside nedeniyle iptal edildi. Karar doğru mu?
Burada Robin Yalçın topa vurduğu anda Mehmet Yam kalecinin görüş açısını, görüşünü net bir şekilde engelliyor. Kaleciye bir etkisi söz konusu. Sahadaki karar da offside'tı. VAR incelemesinden de offside kararı çıktı. Karar doğru.
Mert Müldür'ün Umut Bozok'a yaptığı hareket sonrasında Eyüpspor penaltı bekledi. Oyun devam etti.
Mert Müldür'den kurtuluyor, öne geçiyor. Mert Müldür'ün bir elle bir teması var. Ben onun çok etkili olduğunu düşünmüyorum ama Mert Müldür'ün düşerken Umut Bozok'un sağ ayağına bir darbesi var. Net bir darbesi var. Benim yorumum net bir penaltı ve VAR müdahalesi olması gerekirdi. Karar yanlış.
Sarı kart olan Uduokhai'yı Cordova'ya düşürdü. İkinci sarı kart itirazları oldu ama oyun devam etti. Daha doğrusu kart verilmedi.
Gerek umut vadeden atak, gerek kontrolsüz hareket, sportmenliğe aykırı. Yani ne dersen de Ömer, bir şekilde bu sarı kartın çıkması gerekiyor. Net bir verilmeyen ikinci sarı kart ve dolayısıyla kırmızı kart. Karar yanlış.
Beşiktaş'ın Rafa ile bulduğu gol faul gerekçesiyle iptal edildi.
Hakem soldaki oyunu takip ediyor doğru olarak ve topsuz alanda Rafa Silva'nın Lima'ya yapmış olduğu iki elle bir itmesi söz konusu. Rafa Silva'nın iki eliyle bir itmesi söz konusu. Gol iptali doğru karar.
Trabzonspor VAR uyarısı sonrasında penaltı kazandı. Karar doğru mu?
Burada da Çağdaş Altay'ın çok yakın olduğu bir pozisyon. Artık hakemlerin kendilerinin vermesi gereken bir karar. Zubkov topa vurduktan sonra Ali Aytemir'in kontrolsüz bir şekilde Zubkov'a bir hareketi var. Net bir penaltı, net bir sarı kart. VAR yardımıyla veriliyor. VAR yardımıyla verilen karar doğru.
Alanyaspor'un kazandığı penaltı VAR uyarısıyla iptal edildi. Karar doğru mu?
Çağdaş Altay muhtemelen arkada kaldı. Pozisyonu net ve sağlıklı bir şekilde görmediğini düşünüyorum. Daha doğrusu Cihan Çanak'ın kaydığından dolayı Cihan'ın temas ettiğini düşünüyor. VAR uyarı, VAR çağırıyor ve tekrarında seyrettiğimizde Brazao'nun Cihan Çanak'ın ayağına bastığını görüyoruz. Net bir şekilde penaltı değil, VAR yardımıyla penaltının iptal edilmesi kararı doğru.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.